Evet, arıların yanına gidiyorum. Birazdan görüşürüz.
Ja. Mhm.
Merhaba arkadaşlar. Yine yollardayız. Bugün ne yapacağız? Bugün arılarımız bütün kış boyunca uyudular, dinlendiler, yediler, içtiler. Artık çalışma zamanı. Onları bir arkadaşımın evinde onlar şu an misafir olarak orada <laughs> kaldılar bütün kış boyunca. Şimdi onları alacağız ve baharı, yazı ve sonbaharın o ilk günlerini geçirecekleri ormandaki yeni evlerine götüreceğiz. Orada artık çalışacaklar. Çalışma zamanı. Hem kendileri için hem bizler için bal üretecekler. Onun için oraya doğru gidiyoruz. Birazdan tekrar görüşmek üzere. Evet, arıların yanına gidiyorum. Birazdan görüşürüz.
Ikke norge.
Og så da de skal si hei hei på ny nabolaget.
Ja. <laughs> Riktig.
Ok? Og så skal jeg åpne bare det sånn.
Mhm.
For det er jo vår. Det er jo kaldt, så de trenger at de har døra som en lit åpen bare sånn.
Mhm.
Ok? Så de skal komme etter hvert. Og så den samme her. Sånn. Sånn. Skal jeg bare ta. Jeg har en forskjellig dør her.
Ja. Mhm.
Mm.
Aha. Yes. Yes. Perfect. Ta, ja. Aha. Ja, du tar bort skummet. Den. Og så blir det bare åpen sånn.
Mm.
Så de kommer ut fra en side eller bak.
Eller bak.
Ok? Aha, se. Vi har flytta dem så mye.
Mm.
Så da åh, ja. Og de er der, ser du?
Hı hı.
De er der. Og det er jo masse apifonda der. Men vi flytta litt for mye, ikke sant? Så derfor disse må bare gå.
Mm.
Kom an. Kom inn av inngangsdøra, folkens. Kom an. Ut. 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 Kom an, kom an. Forsiktig, forsiktig. Ikke så. Hvis du flytter, ja. Har flyttet seg, eller nei, det går greit.
Ah, ja, greit.
Ja, alle spiser jo. Vi skal bare presse her ned, og så stramme veldig på den sida her, ok? Eller sånn. Ja. Så det blir tett.
Arkadaşlar arılarımız burada su içecekler. Tabii ben bir ay sonra buraları tanıyamayacağız bence. Çok güzel bir şey gerçekten alan. Şu an tabii kıştan yeni çıktık. Hani doğa henüz uyanmadı. Hala uykuda bu ağaçlar. Her yer çiçek olacak diye düşünüyorum. Ben de bu arada üstümü başımı bir çıkartmaya çalışıyorum.
Alt er ok.
Ada clear, eller clear, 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 klar.
Ja. Mm. Klar.
Okay. Betir ren, ren, ren.
Ja, renn. Mm.
O diyorsa. Okay, ingen problem. Evet. Artık dönebiliriz bu kadar.
Yansımayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yansımaya bayılıyorum işte ben. Bakın burası gökyüzü değil, burası nehir. Gökyüzü burada. Evet, arılarımızı yerleştirdik. Bir hafta sonra gideceğiz, bakacağız yemekleri bitmiş mi diye. Ondan sonra kontrol edeceğiz işte. Çünkü hava hala burada 8-9 derece böyle maksimum. Çok uygun değil yani onların çalışması için. Birazcık daha <clears throat> ısınması lazım havaların. O zamana kadar da biz ne yapacağız? Onlara destek olacağız yemek konusunda. İşin bu kısmını çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle biraz oturayım şuraya. Yani Türkiye'de çok hayal bile edemeyeceğim şeyleri. Çünkü ben aslen biyoloğum. Doğayı çok seviyorum. Natürel şeyleri çok seviyorum. Yani her şeyin natürelini seviyorum yani. Müziğin, sanatın, yemeğin, her şeyin doğalını çok seviyorum açıkçası. Dolayısıyla burada böyle arıcılıktır, işte avcılıktır, ne bileyim birçok hobi yapabilirsiniz. Sadece ya ben şunu yapmak istiyorum deyip yapamıyorsunuz açıkçası. Bunun mutlaka bir kursunu, bir okulunu okumanız lazım ya da kursuna gitmeniz lazım ya da işte bir sertifika bir şekilde almanız lazım. Biz şu an işte arıcılık sertifikası alıyoruz. Her hafta 2 saatlik bir kursumuz var. Ona katılıyoruz. Bazen direkt, bazen Zoom üzerinden, işte korona yüzünden malum. Bunları hallettikten sonra ki işte Santiago arkadaşım sağ olsun bizi biraz torpil yaptı diyebilirim. Konuşmuş yetkililerle, yani ben hep yanlarında olacağım diye söyleyince onlar da tamam o zaman onlarla sen başlayabilirsin. Biz geçen sene başladık bu arıcılık işine. 20 kilo kadar ayıptır söylemesi bal aldık. Bütün birkaç arkadaşımıza da verdik. Kendimiz de bol miktarda tükettik. Çok güzel, harika. İşin garibi burada hazır petek falan kullanılmıyor kesinlikle. Öyle şeylere hiç açık değiller. Arılar tamamen düz zemin üzerine kendi peteklerini örüyorlar. İçlerini dolduruyorlar güzelce. Sonra da bizlere sunuyorlar. Sağ olsunlar. İşte o sezona tekrar başlamış olduk. Güzel bir yere benziyor. Yani ben orada çok fazla çekim yapamadım o işlerle uğraşmaktan. Ama iyi bir yere benziyor. Suyu var. İnşallah çiçekler olacak. Yolu da güzel. Ulaşımı da iyi. Şehir içi sayılır yani, en güzeli o zaten. Daha önceki geçen seneki yere arabayla bir 20 dakika sürüyordu ulaşmamız. Şimdi burası çok yakın. 2-3 dakikalık bir yer yani evden çıktığın zaman 5 dakika diyelim.
Öyle oldu bakalım. Öyle bir faaliyet yaptık bugün de. Sizlerle de paylaşmış olalım. Sıradan bir aktivite midir bilmiyorum. <laughs> Arıcılık yapıyoruz. Belki çoğunuz için sıradan bir aktivite değil ama bizim için artık biraz öyle oluyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Aşırı zor bir şey değil. Haftada 15 günde bir bakımı var. Onun dışında gerçekten çok zor bir iş değil. Eğer hani böyle doğaya yakın bir yerde yaşıyorsanız ya da bir köy varsa yakınlarınızda hakikaten ilgilenin. Kendi balınızı kendiniz üretebilirsiniz. Tavsiye ederim. Çok zevkli, çok muhabbetli bir şey. Sağlıklı bir şey. Umarım videoyu <laughs> beğenirsiniz. Yani basit bir şey oldu. Kendinize iyi bakın şimdilik. Görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bye.